Count on.
Güvenmek. Bel bağlamak.
Cut back on.
Azaltmak.
Cut down on.
Azaltmak.
Cut off.
Kesmek. Durdurmak.
Cut out.
Kesip çıkarmak.
Deal with.
Ele almak. Çözmek. Başa çıkmak.
Depend on.
Güvenmek. Bağlamak.
Depend upon.
Güvenmek. Bağlamak.
Die out.
Yok olmak. Soyu tükenmek.
Do away with.
Yürürlülükten kaldırmak. Durdurmak.
Do with.
Alakalı olmak. İlgili olmak.
Draw up.
Hazırlamak. Düzenlemek.
Embark on.
İşe başlamak. Girişmek.
End up.
Sonuçlanmak.
Fall off.
Düşmek. Azalmak.
Fall through.
Suya düşmek. Güme gitmek.
Fight off.
Mücadele etmek.
Figure out.
Anlamak. Çözmek.
Fill in.
Doldurmak.
Fill out.
Form doldurmak.
Find out.
Anlamak. Bulmak. Çözmek. Keşfetmek.
Follow up.
Takip etmek. Ardını bırakmamak.
Force out.
Zorlamak.
Get along with.
Biriyle iyi geçinmek.
Get around.
Yayılmak. Gezmek.
Get away.
Kaçmak. Kurtulmak.
Get away with.
Yanına kar kalmak. Çözmek.
Get back.
Geri dönmek.
Get in.
Binmek. Gelmek.
Get off.
İnmek. Ayrılmak.